Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizinle beraber Michael Jackson'ın, yani pop'un kralının ölüp ölmediğini tartışacağız. Fakat öncesinde tıpkı şu an olduğu gibi ilginç konuları ele almamızı istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, aynı zamanda videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca beni şu anda ekranda çıkmış olan Instagram ve Snapchat adreslerimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Michael Jackson, namı diğer pop'un kralı. iki bin dokuz yılında esrarengiz bir şekilde öldü ya da öldüğü haberleri servis edildi. Videonun tamamını izlediğiniz zaman Michael Jackson'ın ölüp ölmediği ile alakalı olarak bir fikrinizin oluşacağına eminim. Bu yüzden lütfen videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Yapılan ilk açıklamalarda Michael Jackson'ın ani kalp durması sonucunda öldüğü belirtilmiştir. Fakat sonrasında ortaya çeşitli iddialar atılmıştı. Kimilerine göre Michael Jackson doktorunun yazdığı ilaçlar yüzünden ölmüştü. Yani bir nevi Michael Jackson'ın ölümünden doktoru sorumlu tutulmaktaydı. Hayranlarının büyük bir çoğunluğu Michael Jackson'ın öldürüldüğü iddialarına sahip çıktılar ve içten içe kendilerini buna inandırdılar. Michael Jackson'ın otopsi raporu beklenilenden daha uzun sürede açıklanınca hayranlarının büyük bir çoğunluğu öldürüldüğüne inandılar. Hatta bu iddiaları fazlasıyla desteklediler. Michael Jackson, pop'un belki de gelmiş geçmiş en büyük ismi. Öldüğü zaman da gündemi bir hayli sarstı. Özellikle ölümünden sonra ortaya çıkan, evinde ruhunun dolaştığı iddia edilen görüntüler hayli konuşuldu. Şimdi o görüntüleri beraber bir izleyelim. Görüntüler bu şekilde. Sizce Michael Jackson'ın evinde çekilen bu görüntü Michael Jackson'ın ruhu mu yoksa sadece bir ışık yanılgısı mı? İlerleyen yıllarda iddialar daha da şekil değiştirdi. Kimilerine göre Michael Jackson ölmemişti. Hala hayattaydı. Bu söylediğimi biraz verilerle desteklememiz gerekirse dünya üzerinde yirmi milyondan fazla insan Michael Jackson'ın hala yaşadığına inanmakta, öldüğüne inanmamaktalar. Aynı zamanda dünya üzerinde on binden fazla insan da Michael Jackson'ın ölümünden sonra Michael Jackson'ı sokakta veya başka bir yerde gördüğünü iddia ediyorlar. Peki Michael Jackson öldü mü? Yoksa hala hayatta mı? Hadi şu iddialara beraber göz gezdirelim. İddialardan ilkiyle başlayalım. Michael Jackson'ın ölümünden bir yıl sonra çıkan albümünün kapağı. E ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Bir alakası var. Arkadaşlar gelin o kapağı bir beraber göz gezdirelim.
Hiçbir şey göremediniz değil mi? Hala bu kapakta ne var diyorsunuz. Gelin bir de yakından bakalım. Hala bir şey anlamadıysanız iddiayı anlatma zamanım geldi demektir. Albüm kapağında Michael Jackson'ın dudağına dikkatli bakın. Dudağındaki çizgiler birleştirildiğinde iddialara göre Alive yazmakta. Alive Türkçe, canlı, sağ ve hayatta anlamına gelmektedir. Bu iddia ortaya atıldıktan sonra hayranları içten içe Michael Jackson'ın yaşadığına daha da inanmaya başladılar. İkinci iddia ise bana göre iddialar arasında en çok kafa karıştıranı. Michael Jackson'ın öldüğü gün C N N'de yayınlanan bir televizyon programına Dave Dave isminde bir adam katılıyor. Bu adamın Michael Jackson'ın en yakın arkadaşı olduğu iddia ediliyor. Daha doğrusu adam bu şekilde lanse ediliyor. Fakat işin en ilginç kısmı da burası. Çünkü Michael Jackson hayattayken Dave Dave ile beraber çekilmiş oldukları bir fotoğraf dahi yok. Bu çok ilginç değil mi? Aramızda en yakın arkadaşıyla bir fotoğrafı dahi olmayan var mı? Ben olduğunu zannetmiyorum. Hepimiz en yakın arkadaşlarımızla, hatta sıradan arkadaşlarımızla gün içerisinde defalarca kez fotoğraf çekiliyoruz. Fakat Dave Dave ile alakalı olan konunun tek ilginç yanı bu değil. Aynı zamanda Dave Dave'in yüz hatları Michael Jackson ile birbirine çok benzemekte. Hadi şu yüz hatlarına bir yakından bakalım. Eminim ki aranızdan bazıları tatmin olmadılar. Bu sadece bir benzerlik diyorlar. Fakat sizler için bir iddiam daha var. Dave Dave ile Michael Jackson'ın ses tonları inanılmaz derecede benzemekteler. İnanmıyor musunuz? Hadi bir izleyin, daha doğrusu dinleyin.
To his Encino house.
Think I was in at the Encino house.
To his Encino house.
Think I was in at the Encino house.
To his Encino house.
Think I was in at the Encino house.
Encino house.
The Encino house.
Biliyorum ki aranızdaki bazı arkadaşlar hala tatmin olmama konusunda ısrar ediyorlar. Bu yüzden sizlere bir kanıt daha sunacağım. Daha doğrusu bir iddia daha. Bu iddiadaki video Michael Jackson hakkında yapılan bir röportajdan alınma. Lütfen röportajın tamamını dikkatlice izleyin ve dinleyin. Fakat özellikle izlemeniz ve dinlemeniz gereken bir nokta var. Lütfen röportajın sonunu dikkatli bir şekilde izleyin ve dikkatli bir şekilde dinleyin. Orada sizi gizli bir mesaj beklemekte.
Movie go, he loves movies as well. And he was like, yo, man, I gotta take you to this theater. This new technology they got is like four D. <laughs> Like, it feels like, you know, the images are right in front of you, like you're actually in the midst of it. And I was like, nah, I know three D. He's like, no, listen, we're all seated. So as we, you know, talking, I, I keep calling the mic. Right? And this little girl hears it. She's like, and she looks over, and I think she recognized him. Like, I really think she did. So now when I realized she was peeping, then I started calling him Dave. <laughs>
Sizce Dave Dave hakkında ortaya atılan bu iddialar sadece bir tesadüf mü? Yoksa Dave Dave aslında Michael Jackson'ın ta kendisi mi? Dave Dave'i bir kenara bırakıp iddialardan üçüncüsüne geçelim. İddialardan üçüncüsü biraz ilginç. Daha doğrusu birazcık zayıf bir iddia. Fakat yine de elde tutulabilir bir yanı var. İddia şu: Michael Jackson'ın cenaze töreninde ailesindeki herkes neden mutluydu? Kameralara yansıyan görüntülerin tamamında aile bireylerinin güldüğünü, eğlendiğini ve birbirleriyle muhabbet ettiğini görmekteyiz. Bunlar bir cenaze töreninde alışık olmadığımız görüntüler. Normal bir cenaze töreni için fazla neşeli olan aile bireyleri akıllarda büyük soru işaretleri bırakmaktalar. İddialardan dördüncüsü ise tüyler ürpertecek cinsten. Neden mi? Şimdi sizlere bir video izleteceğim. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin. Özellikle videodaki arabaya dikkatlice bakın. Çünkü videonun ilerleyen kısımlarında bir hayli lazım olacak. Videoyu dikkatlice izlediniz. Videoda araba bir binanın altına geliyor ve arabadan inen koruma, arabadan inen diğer adamı bir binaya sokuyor. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Michael Jackson'ın ölüsünü evinden alıp hastaneye taşıyan helikopterin görüntülerini bir izleyelim. Görüntülerde dikkatinizi çeken herhangi bir şey oldu mu? Eğer olmadı diyorsanız gelin şu görüntüleri bir de yakınlaştırılmış haliyle izleyelim. Evet, doğru görmektesiniz. Helikopterde sedyede yatan kişi net bir şekilde hareket etmekte ve o sedyede yatan kişi Michael Jackson'dan başkası değil. Az önce size söylediğim şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Size videodaki arabaya dikkatlice bakmanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi o dikkatinizin işe yarayacağı kısma geldik. Şimdi Michael Jackson'ın ölüsünün helikopterden indirildiği anın fotoğrafına bir bakalım. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Gerçekten dikkatlice izlediyseniz bir şeyin dikkatinizi çekmiş olması gerekiyor. Evet, arabalar aynı arabalar. Şu ana kadar izlemiş olduğunuz bu görüntüler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ama merak etmeyin, sizler için bir iddiayı daha anlatacağım. İddialardan beşincisi.
Bu iddiada bir hayli tüyler ürperticidir. Fakat iddiada kullanılan görüntülerin sahte mi olduğu, orijinal mi olduğu bilinmemektedir. Bu yüzden bu iddiaya fazlaca itibar edilmemektedir. İddialara göre iki üç gençten oluşan bir grup gece yarısında normalde mağazaların kapalı olduğu bir saatte bir mağazadan Michael Jackson'ın çıktığını görürler korumalarla beraber ve tesadüfen gençlerden biri o anda video kaydı yapmaktadır. İstemeden de olsa tüm olup biteni kayıt altına almıştır. Hadi şu bahsi geçen videoyu bir beraber izleyelim. Gerçekten bir hayli ilginç görüntüler ve iddialara göre bu görüntülerin hemen ardından korumalar gençleri kovalamaktadır. Evet arkadaşlar, iddialar bu şekildeydi. Şimdi sizlere bir sorum var. Sizce Michael Jackson öldü mü yoksa hala hayatta mı? Lütfen cevaplarınızı yorum kısmından bana yazmayı unutmayın. Aynı zamanda yukarıda bulunan anketten de seçeneği işaretleyin. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Umarım video sizi tatmin etmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz konuları da Instagram'dan bana iletebilirsiniz. Bu yüzden şu anda ekrana çıkmış olan Instagram hesabımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.